Merhaba arkadaşlar, bugün annemle Hot Wheels'larda yarış yapacağız.
Evet.
Burada annem kullanacak yarış arabaları, ben de hacı yiyorum. Güzel gidecek.
Turuncuyla başlayalım. Benim ilk arabam turuncu araba olsun.
Turuncu hangisi?
Şurada. İkinci sırada.
Bu.
Evet.
Bu güzel yeri geldiğinden. Çok güzel, bunu çıkarıyorum.
Evet. Vay, benimki kazandı. Şimdi turuncu arabam kazandı. Yeni araba mı seçiyorsun? Okey. Tamam.
1, 2, 3 başladı.
Oo, çok güçlüymüş. Şimdi yeni arabalarda sıra.
Tanım anne hangi?
Mavi araba. Evet.
Çok güzel.
Çok iyi.
Tamam, ben bunu.
Şimdi
Anne senin bir tane fazladan.
örümcek araba var ya, mavi. Evet.
Anne ben fazladan bir tane seçeceğim. Benim araba az geldi. Benim araba. <laughs>
<laughs> Tıkandı orası. Orayı açalım mı?
Araba seçiyor.
Şimdi yeni araba.
Yine arabamın çok yol tutuşuna sahip.
Şu lacivert araba var ya benim.
Yani bu.
Evet o. Yok, diğeri. Onun yanındaki. Evet.
<laughs> Anne bu siyah yenge.
Siyah mı? Oo, seninki çok iyi.
Anne benim araba.
Benim arabam takıldı oraya. Onu çıkartalım oradan.
Evet. Çok kay.
Şunu.
Tamam.
Hı hı. Ha, çok iyi çıktı arabam. Seninki takla attı.
Tamam, ben dursun şimdi. 9 lirayı çok koyacağım.
Evet, ben şu arabayı seviyordum. Önce birkaç defa yarıştım onunla, güzeldi. Evet, beni yanıltmadı. Şimdi
Bence ben çok çok işte çok güzel görünüyor ya.
evet. Al. Benim arabam bu.
Bu cip mi? Ha bu. Tamam. Tamam. Anne bu.
Seç bakalım.
Anne senin araba gitmez.
Hadi.
Anne senin araba.
Seninki çok iyi.
Anne seninki aslında güzel gidiyor.
Evet.
Sen tamponunu bu olandan seçtin.
Bu kırmızı araba. Hadi bakalım.
Bakalım kırmızı. Ben de senden bir tane.
Kaç kaç oldu?
6 5. Sen 5, ben 6.
Hadi.
<laughs> Çok iyiymiş.
7'ye 7'ye 5.
Evet, yeni arabam bu.
Evet. Ben. Oho, çok güzel.
Evet, çok beğendim. İlk defa yarışacağım ben onunla.
Anladım. Hadi beni yanılttın ya.
<laughs> Çok iyi çıktı yeni arabam.
Kacağı çıkardı.
Şu sarı arabayı da çok merak ediyorum.
Tamam.
Bak şu.
Oo, bu azıcık yavaş gidebilir. Seninki kacağı yaptı.
Evet.
İyi, seninkinin havadan yüksekti de çıktı oradan.
Şu arabayı merak ediyorum bir de. Bunu al.
Aa evet. O da güzel. O ne de
Burada bu araba var. Benim.
Tamam. Ben de araba, ben de başka bir... Aa!
Oo, ikisi de berabere sanki.
Evet.
Şu beyazı denemek istiyorum.
Aa, benimki daha güzel. Benimki kacağı çıkardı. Seninki de orada koydu.
Evet, benimki kazandı. Onu oradan çıkarayım.
Hayır, senin. Tamam. Şu an sen durumu değiştirdin.
Evet.
Yes be.
Seninki iyi. Şu kırmızı. Çok iyi bence.
Ben de bu mavi. Ben bu mavi
Evet. Evet.
kacağı çıkıyor.
Bir de şu mor.
Mor motor çok düşük.
Seninki.
Anne bunu ben yeni...
<laughs>
<laughs>
Seninki kazandı.
Anne benimki nasıl koymayı verdi?
Vallahi. Şu arabalıyı da güzel.
Robot.
Robotluymuş. Evet.
Anne onun kardeşini alacağım ben de.
Evet. Hadi kardeşler yarışsınlar. Tabii ki benimki.
Benimki git.
<laughs>
Benimki gidemedi bile.
Evet. Şu araba da çok hoşuma gitti benim.
Tamam. İki.
Benim arabalar çok iyi çıktı.
Buna karşılık bence güzel bir araba alacağım.
Son yarışımız. Kazanan anne.
Hayır ben.
Evet, kazanan anne oldu bugün.
Evet arkadaşlar. Başka gün. Görüşürüz.